Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bütün yuvaları teker teker açıp yavru yumurtalarımıza bakacağız. Bakalım kaç tane yuvamız dolmuş veya dolmaya yakın. Çünkü bütün takımlarımız neredeyse hep çiftleştiler arkadaşlar. Boş olan yuvalarımıza da bu hafta içinde veya 10 gün içinde yumurtalar gelecek. İlk başta yavru olan yuvaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü flaşımız kapanma riski var. Hani ışık varken direkt yavrularımızı gösterelim. İlk sultanlardan başlayalım. Burada 4 tane sultan yavrumuz var. 2 tanesi Grey cinsi, 2 tanesi lutino cinsi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. El beslemesi evcil kuşlar arkadaşlar bunlar. Bunların satışını da ayın 10'unda Instagram adresimizden yapacağız. 4 tane papağan yavrumuzu Instagram adresimizden satışını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra diğer muhabbet yavrularımıza geçelim. Bunlarda boyutlandırma yaptım. Büyük boyları bir yuvaya topladım. Küçük boyları bir yuvaya topladım. Bu dişimiz küçük yavrulara bakmıyorlardı. Büyük yavrulara koydum. Büyük yavruları gördüğünüz gibi beslemişler. Kursaklar falan gayet güzel dolu bir şekilde duruyor. Burada 4 yavrumuz var arkadaşlar. 2 tanesi kendi yavrusunun olması lazım. 2 tanesi de Spangle takımı var. Kırık Jumbo. Onların yavrusu olması lazım. Büyüdükleri zaman zaten cüsselerinden ve renklerinden anlaşılacaktır kimin kimin yavrusu olduğu. Diğer muhabbet yavrularımız da burada. Şöyle geçelim. Yavruları dediğim gibi küçük olanları buraya kaydırdım arkadaşlar. Çünkü bunların bakıcılıkları biraz daha iyi. Bunların altında da 4 veya 5 tane yavru olması lazım eğer çıkmadıysa. Şu en az 4 tane var. En fazla şu an 5 yavrumuz var ama göstermiyorlar. Birazcık arkaya itmeye çalışacağım sizler için. Bakabilir miyiz kızım? Gördüğünüz gibi ellettirmiyor arkadaşlar yavrularına. <laughs> Babası da aynı şekilde. Her neyse, bunları fazla rahatsız etmeyelim. Korku falan yok. Kanatlarındaki titreme zaten gözükmüyor. Titreme olduğu zaman korktuklarının belirtisi o arkadaşlar. Titreme yok kanatlarında, alıştılar iyice. Ondan sonra burada Japones takımımız var. Bunların yumurtalarını kaydırdık arkadaşlar. İlk kuluçkalarında 6 yumurta yaptılar. Sadece bir tanesini doldurdular. Dolu olan yumurtayı da ben buradaki kırık şov takımı var. Onun altına kaydırdım. Bir daha tekrardan bir yavru için 2 ay boyunca veya 1,5 ay boyunca boşu boşuna beklemesinler. O yüzden tekrardan kuluçkaya yatıracağız. Bunların yumurtalarını kaydırdığımız gibi zaten bunlar çiftleşmeye başladılar. Bunların yuvaları şu an boş. Daha dün yumurtalarını kaydırdım zaten. 5-6 tane yumurtası vardı dediğim gibi. Bir tanesi hariç gerisi boştu. Tekrardan yumurtlamaya başlayacaklar ama çiftleşmeye başladılar arkadaşlar bunlar. Onun haricinde burada yeni eşleme yaptığımız bir takımımız var. İlk yumurtayı bırakmıştı. Yarın ikinci yumurta gelecek arkadaşlar. Hatta gelmiş bile. Biraz erken yumurtlamış. Bundan da ikinci yumurta geldi arkadaşlar. Erkeğimiz tepeli mantolu, dişimiz normal klasik yerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlardan da yavru yumurta geldi. Altta sultanlarımız, erkeğimiz özellikle acemi, dişimizin daha önceden kuluçka geçirdi, tecrübesi var. Erkek çiftleşmeyi tam anlamıyla bilmiyor arkadaşlar. Bu kuluçka büyük ihtimalle yarı yarıya bir verim kaybı olur. Hani 4 yumurta yaparsa 2 tanesi dolu 2 tanesi boş gibi bir şey olur. Yuvayı hazırlamışlar zaten. Yakın zamanda bunlar da yumurtlayacaklar. Günlük düzenli olarak çiftleşiyorlar.
Hemen şuraya geçelim. Oraya geçmeden ben taburemi alayım çünkü boyum tam yetmiyor oraya. Rahat rahat bakalım. Burada bir yumurta hariç gerisi hep kendi yumurtası buradaki takımımızın. Bir tanesi de Japoneslerden kaydırdığımızı söylemiştik arkadaşlar. Dişimizle bu takımla Japones'in takımının yumurtaları hep aynı zamanda denk gelmişti. Bunun da gözünün önünde tüy gelmiş. Onu alabilirsek. Alayım mı? Dur dur. Heh, aferin. Kalk da bakayım sen yumurtlamış mısın? Bakalım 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 bakalım. 3, 6, 7. 7 yumurta var. 6 tanesi kendisinin arkadaşlar. Bir tanesi de Japones'in. Bu takıma baktıracağız Japones yavrusunu. Eğer başka takımlardan da aynı zamanda yavru yumurta gelirse o takıma da baktırma şansımız var. Bu arada yavrular düştükten sonra kral bayağı bir toparladı. Bu yeşil kuşumuzun ismi Kral arkadaşlar. Kafa ve sakallarını artık açıyor. Yavrular varken çok beslediği için yavruları birazcık hali vakti olmuyordu. O yüzden alın ve kafa açamıyordu. Her neyse buradan bir yumurtamız Japoneslerin, gerisi hep bunların arkadaşlar. Gene yumurtlamaya devam edecekler. Çünkü çiftleşme devam ediyor. Japones'in yumurtası da dolu zaten. Onlardan da bakalım nasıl bir yavru gelecek. İlk kuluçkasının ilk yavrusu olacak Japoneslerin de. İnşallah güzel bir yavru gelir arkadaşlar. Burada kırık şov erkeğim ve yerli dişim var arkadaşlar. Bunlar çok uyumsuz oldular. Hani boyut olarak erkeğe biraz ayıp etmiş gibi olduk. Yani güzel yavru çok beklemiyorum arkadaşlar bunlardan. Gene küçük boylarda atarlar. Biraz daha iri boyda atması için şurada salmada su yeşili dişimiz var. Onunla da eş zaten bu erkeğimiz. Ama onun ciddi anlamda kalsiyum eksikliği olduğu için takviye amaçlı salmaya attık. Dinlendirmeye aldık ve kalsiyum takviyemizi geçiyoruz. Daha sonrasında bu erkekle tekrardan eşe atılacak. Zaten beraber yumurtluyorlardı bunlar. Hani onlar da takım. Bunlar da çiftleştiler, eşe attık. Bu arada buradaki Japonesimizle beyaz DF dişimiz bugün bu videoyu çekmeden önce yarım saat önce bir kontrol ettim arkadaşlar. Ve flaşımız kapandı. İlk yumurtayı bırakmışlar ama dişimiz hiç kalkmıyor. O yüzden bunları rahatsız etmek istemiyorum. İlk yumurtayı bıraktı bunlar. Erkeğimizi gösterelim sizlere. Mavi Japones. Normal klasik mavi renginde. Dişimiz de DF muhabbet kuşu arkadaşlar, kırık. Burada yavrularımız var. Biliyorsunuz bunlar hastalıktan çıktılar. Allah'a şükür bunları iyileştirdik arkadaşlar. Düzelttik. Şöyle gösterelim. Bunlar yukarıda o kralımızın yavruları. Bunlardan 3 tane daha vardı ama maalesef kötü bir hastalık bize bulaştı. Kanlı ishal ve anında yavrularımızı öldürdü arkadaşlar. O yüzden 3 yavrumuzu kaybettik ama bunları Allah'a şükür kurtardık. Sağlıkları da gayet yerinde. Yerde daldırımız var, yulafımız var ve sağlık tohumumuz var. Taban ızgarasını bilerek aldım bunlardan. Günlük düzenli olarak tabandaki kağıdı değiştiriyorum. Izgara olduğu zaman bunlar yemi eşeliyorlar. Bütün yemi aşağı döküyorlar ve aç kalıyorlar arkadaşlar. Onun önüne geçmek için de ızgaralarını aldım dediğim gibi. Erkeğimizi tekrardan gösterelim. Bakalım bu kuluçkada nasıl bir yavrular verecek bunlar. Erkek ciddi anlamda çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Gördüğünüz gibi alın falan açıyor artık. Burada DF sarım ve oradan yuva göstermediğim oldu mu? Yani bunlar daha yeni çiftleştiler. Dolu olma ihtimali yok. O yüzden hani açmamıştım ama tekrardan göstereyim sizlere. Yuva henüz boş. Çiftleştiler ama bunlardan da yumurta gelecektir. Bunlardan geldi yumurta. Bu kafes komple doldu arkadaşlar. Hani doldu derken çiftleştiler, yavru yumurta gelecek. Sadece altta yavrularımız var. Onun haricinde diğer kafeslerimizdeki yuvalıklarda yumurta olacak arkadaşlar. Burada Instagram'da da paylaştım zaten ben bunların videosunu. Bunlar da çiftleştiler. Bunlardan da bir hafta 10 güne kadar yumurta gelecek ama tekrardan bir yuvaya bakalım. Yuva hazırlıyorlar çünkü. Evet, gördüğünüz gibi yuvamız boş şu an ama yuvamız dolacak. Bunlar da eş oldular. Yuvayı hazırladılar. Hatta eşleşme denemeleri de başladı. Dişimizin ilk kuluçkası birazcık acemi ama acemiliği kolay bir şekilde atlatacaktır arkadaşlar. Buraya bakmıştık zaten. Bir daha tekrardan rahatsız etmeyelim. Burada da renkli erkeğimizin normalde eşi şu arkada görmüş olduğunuz mor mutasyon muhabbet kuşumuz arkadaşlar. Onunla güzel yavrular veriyordu. Mor ve painted ağırlıklı ama dişimizde de kalsiyum eksikliği meydana çıktı. Hani çok yumurtladığı için. O yüzden onu dinlenmeye aldık. Yanına da şu an gri jumbom var. Erkeğin yanına onu attım. İkisi de böyle arada bir kurlaşıyorlar. Haricinde günün geri kalanı uyuyorlar. O yüzden bunları bekliyoruz ama birazcık anlaşıyorlar. Oturmayan tek takımı şu an bu var arkadaşlar. Gerisi komple oturdu, çiftleşti. Yavru yumurta yapacaklar. Bir takımımız kaldı göstermediğim şu an sizlere. Sultan takımı var. 4 yumurtamız var şu an ve 4'te 4'ü dolu arkadaşlar. Bu arada maşallahlarınızı alırız. Allah isteyen herkese nasip eder inşallah. Gördüğünüz gibi 4 yumurtamız var ve yatıyorlar. Zarar vermeden kapatalım. Epey bir yumurtamız ve yavrumuz var arkadaşlar ve yumurtlamaya da devam edecekler. Gördüğünüz gibi dişimiz de yuvaya girdi. Bunlar yeni eş oldular. Buradaki dişimiz de yuvaya girmiş yatıyor arkadaşlar. Bunlardan da güzel bir şekilde yavrular gelecek. Salmadan da ilerleyen zamanda yine yavru yumurta alacağımız bir takım var arkadaşlar. Bakın arkada Japones Painted'im var. Şu an korktuğu için kanatlarını nasıl titretiyor gördünüz. Aynı şekilde tepeli mantolu dişim de var burada mavi. Güzel bir rengi var onun da. Bunlar eş zaten. Bunları eş atacağız. Onlardan yavru alacağız. Burada kırık şov dişimiz var. Su yeşili sarı yüz. Arkada ikinci. Onu da biraz önce gösterdim. Bakın yemlikte yem yiyen kırık şovumuzu atacağız arkadaşlar. Onlar zaten eşler. Yumurtluyorlar ama yavrusunu almak nasip olmadı. Bir de burada mor dişimiz var. Eğer bunlar anlaşıp yavru yumurta verirlerse mor dişe başka bir erkek alacağız veya satabiliriz. Hani onun için çok net bir şey söylemiyorum ama satmayı çok düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yavrusunu aldık o hayvanın. Emeği üzerimizde çok fazla. Hani salmada ömrünün geri kalanını belki devam ettirebilir ama sağlığı gayet güzel. Sadece kalsiyum eksikliği var. Onu da gidereceğiz. Bu arada 5 numaradaki yuvamızın önceki kuluçkasının yavrusu bu arkadaşlar. 2 aylık olmadı henüz. Gördüğünüz gibi kafa ve sakal yapısı falan çok çok hoşuma gidiyor. Kalın tüy geldi. O da ayrı bir hoşuma gitti. Bunu da kendimize ayırdık.
Göstermediğimiz yuva kalmadı. Geçen gün maalesef üzücü bir olay yaşadık. İşte 3 yavrumuz öldü ama böyle de güzel haberler geliyor. Yeni eş attığımız neredeyse 4 takım falan çiftleşti, yumurtlayacak arkadaşlar. Biri bu, biri bu, 2. Sultanlarımız var 3. Bunları saymıyoruz. Bunlar tam olmadılar. 4 ve bunlar 5. Bunları Eylül ayından beri bekliyorum arkadaşlar ve yeni çiftleştiler. Daha dün çiftleştiler. O yüzden bakalım bunlardan güzel bir yavru gelecektir. Erkeğimiz acemiydi, çiftleşmiyordu. Dişimiz çiftleşmek istiyordu ama erkek hani beceremiyordu. Ayak atıyordu sadece, devamı gelmiyordu. Onlardan da tam anlamıyla çiftleşmesi gerçekleşti. Bakalım nasıl bir yavru verecekler. İleride eş değiştireceğim. Dediğim gibi bu şovum var. Oradaki su yeşiliyle eşleştireceğiz. Onun haricinde şu an göstermediğim bir yuva kalmadı herhalde arkadaşlar. Yavrularımızı gösterelim. Daldırı ve yulaf yiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi sağlıkları Allah'a şükür. Yani tekrardan yerine geldi. Pis dışkılarının rengi kanlı insana dönüktü. Rengini düzelttim. Şöyle göstereyim. Normal sağlıklı bir renge döndü. Sadece birazcık sıvı kısmı fazla. İshal yani arkadaşlar. Onun için de şu an bütün kümese Ecoli Stop isimli ilaçtan geçiriyorum. Yavru olanlar hariç. O bittikten sonra 2 gün probiyotik takviyesi yapacağız. Ondan sonra bunlara gene 1-2 gün Georal vereceğim. Tamamen hastalıkları kesecek ve düzelecekler inşallah. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.